üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, yeni bir parkur oyununa daha hoş geldiniz.
Amca ikincisin. Bunları geçersin ya sen. Değil mi?
İnşallah geçerim arkadaşlar.
Geçemezsen de. Hem biz
Bayağı güzel bir parkur oyunu.
biz bunları oynamıyorduk bence. Aa, o da geçti. Üçüncüsü.
Ne diyor bu?
Üçüncüsü. E'ye bas.
Aa, ben kayıyorum.
Ne kayacak? Kayma zamanı değil burada.
Sen bana sen, tamam sen karıştırma beni.
Ben karşısı gitti.
Ben kimse geçirmez.
E'ye bas.
Bak biliyorum ya basmasını be. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diğerlerini inşallah yakalayacağız.
Yakalamayacak. Çünkü onlar gitti bak gidiyorlar. Şu sen ben içeri. Bak bir tane daha gitti.
Yakalarım ben onları.
E'ye bastın göster. Bas E'ye. Ha.
Evet arkadaşlar. Parkur oyununda onları yakalayacağız.
Yakalamayacağız arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın.
Anca bu sefer bu istiyoruz sanki.
Tabii ki bütün yorum, bütün yorumlarınızı okuyorum ve cevaplıyorum.
Oo burası, anca burası çok zor. Nereden gideceğiz? Sen bilirsin.
Buradan gideceğim.
Tamam, istediğin yerden gideceğim.
İşte sandalye değil.
Anca onlar gitti. Sen oraya yapamam.
Ben onları yakalarım, merak etme.
Neden o taraf hep o taraftan gitti?
Tamam, daha aslında o, o taraftan gidelim. Daha gidelim. Evet arkadaşlar.
Anca hadi artık şunu.
Parkur oyununa da devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi artık şunu yakala. Ha, önde bir tane bak. Bak gidiyor bak. Önde gidiyor bak. Bir dakika yakalarsın. Neden oradan gidiyor?
Bak yakaladım.
Hızlı gitti o.
Hoppa.
O da gitti. Hoppa. O taraftan geç. Hadi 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 hadi. Yetişti. Yetişti.
Bak geçtim onu.
Hayır.
Hadi lan, hadi lan, çekil kenara sen de. Araba mısın nesin ne?
Ya vursa iyi olur bence. Ta, arabası ters dönünce olur. Değil mi?
Yani. O çok güzel bir parkurda oynuyoruz arkadaşlar.
Hadi lan artık şunu geç. E'ye bastın da şu arabasını kaydırsın. Değil mi?
Yani. Üstüme sürüyor ya.
Ha birincisi. Yo üçüncüsü.
İkinciyiz. Sırada bir kişi daha var. Oo, o diğer taraftan aşağı indi.
Amca arkandan geliyor ya. Ne bakar mısın? Oha amca ikincisi ikincisi.
Ha ya, iki yerde kaldık. Üçüncü olduk ya.
Ya sen hiç güzel oynayamıyorsun o yüzden. Ha burada aşağı inersin. Oo. Burada hızlı gidiyorsun. Bunlar yukarı çıkıyor. Bak E bastın gider. Bas.
Evet arkadaşlar, şimdi yakalayacağım onu.
Yakalayamayacaksın. Onlar geçti.
Ben yakalarım onu.
Birinci olan sen değilsin, başkası.
Evet, tam üçüncüyüz biz.
Çünkü ikinci o öndeki.
Allah kahretsin. Düştük yalan. Yeniden başlayalım. Orada kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar videonun da, videoların devamı gelmesi için kanala abone olmanız gerekiyor.
Hani tutaracağım.
Evet, bugünlük son videomuz. Bir dahaki diğer videoları yarın çekeriz.
Ay amca burada, amca burada bu şuradan gitseydim vallahi.
Tamam, gideriz. Buradan gidelim.
Ha buradan gidelim. Ne güzel ya. Kimse sevmesene zaten. Arkada hiç kimse kalmamış. Tek kalmış. Değil mi?
Evet, evet arkadaşlar.
Çünkü sen kolay.
Bu arada hiç dikkat edin, hep evet diyelim.
Ne?
<laughs> Genelde hep evet arkadaşlar diyelim. Hep evet.
Çünkü
Evet arkadaşlar, buradan gidiyoruz. Parkuru dönüyoruz. Ama çok güzel bir parkur bu ha.
hep
Değil mi? Tepeleri tırmanıyorsun. Yüksekten atlıyorsun.
ha, bak buradan yüksekte atlıyorsun mesela. Bak.
Yani bak.
Hayır.
Ama oradan aşağı bir düşsek var ya.
Ay. Az kal, az kalsın düşüyordun ha.
Düşünemiyorum ya.
Bunu diyeyim sana. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar parkur oyununda devam ediyoruz.
Amca bitirdiler yarışı.
Bitirdiler mi?
Evet. Hadi. Hadi sıra. Bu bitti. Bitti. Üçüncüsünler ya. Hadi bak ileride bitiyor. Çabuk amca.
Ha, şurada bitiyor.
Anne sıra ver. Anne sıra ver. Hadi.
Allah, kaçıncı olduk?
Üçüncüsün. Bak oraya üçüncü.
Üçüncü mü olduk?
Evet. Başkası kazandı.
Evet arkadaşlar, tekrar ikinci parkura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci parkura geçtik.
Kırmızı ilk başkası almış bak.
Tamam, ikinci parkura geçtik. Bu parkurda inşallah birinci olacağız.
Bak arkasında şey var. Ama arkasını çarpınca patlıyor.
Başlıyoruz.
E'ye bas, E'ye bas.
Dur, e, karıştırma benim kafamı karıştırma Zeynep. Dönüyoruz buradan.
Ya herkes E'ye bas.
Ya herkes bana çarpıyor, sen eğiliyorsun Zeynep, bir dakika. Neyse. Yokuşlar, <laughs> yokuşlar mı atlıyorsun, ne e'si?
Aa.
Ben geçerim onları.
He geçersin E'si. Bak onlar şeye basıyor, E'ye basıyor.
Aha, aha. Hep de E'ye basılmaz ki.
Tabii onlar geçebilirsiniz. Onlar bizim cahil.
Onlar kim ki lan beni geçiyorlar? Bak şimdi nasıl geçiyorum bunları. Bak nasıl geçtim birini.
Oy oy ay.
Allah! <laughs> Uçuyoruz.
Altıncısı.
Geride kaldık. <laughs> Hep E'ye basma yüzünden oldu.
Beşincisi. Aha altıncısı.
Ah.
Yedincisi.
Şu an geçeceğim.
Bak sadece buraya basma. Burada E'ye basman gerek yoktu. Ya E'ye basman gerek yok.
Aa!
Gaza bak oradan ya.
Aa, tamam. Bir dahaki sefer öyle yaparız. Tekrar öldük arkadaşlar.
Çünkü sen fazla gidiyorsun orada. Yavaşlayacaksın biraz.
Bak bak o da o da çıkamadı. Bak gördün ya.
Aha.
Ben de buradan dop doğru gideyim. E'ye basarsak o E'ye basmadan çıkamıyorsun ya.
O zaman da böyle oluyor.
Ama işi doğru doğrulamıyoruz. Doğrultamıyoruz olayı.
Aha da yanlış. Değil mi?
E o da çıkamıyor lan. Demek ki zor bir yer burası ha.
Bak gel gel gel. Bak burada sadece gaza bas. E'ye bas, E'ye bas. Ha burada yönünü göremiyorsun işte.
Önünü göremediğimiz için düşüyoruz ya.
Hep hep düşüyor. Böyle oyun mu olur?
En zor oyuna geldik arkadaşlar. Bir türlü buraya geçemedik.
Patlasın bari. Aa patladı.
Ha.
Ay, herkes geçti, şuna bakar mısın?
Ha. Şimdi geçeceğim. Allah kahretsin. Yine düşeceğim.
E'ye bas burada ya. He.
Ha, bastım E'ye ha. Ya bir dakika, E'ye bastım ya bana. Telgül içinde kaldım ya. Evet arkadaşlar. Bu defa inşallah buraya geçerim. Bak kaçı, bu kaçıncı denemem arkadaşlar. Bir türlü buraya deneyemedim.
Oldu.
Geçemedim.
Oldu. Oldu.
Bakayım. Evet bu defa oldu. İlk defa oldu be.
Sonunda oldu ya.
Evet sonunda geçtik arkadaşlar.
Oo.
Of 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 çarpmıyor buraya. Bayağı fırladım ha.
Ama orada E'ye basman gerekiyor zaten. Değil mi? E'ye basmasaydın yoksa altı.
Ama o şeyi ortalayamadık. Arkadaşlar buradan şu an bu elektrik tünele girdik.
Aa burası kenar kenar kenar. Her düz git.
Tamam.
Ne yapıyor? Ha böyle.
Ha, gördüm orayı.
Böyle böyle. Böyle gitmene gerek yok. Düz gideceğim.
Ha, yana gidebiliyorsun, düze gidebiliyorsun.
Evet.
Allah, ne oldu lan?
Lan aşağı düştü.
Ne oldu, biz orada kaldık.
Orada kaldın sen.
Evet böyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Yine uçuş yapacağım.
E'ye bas. Böyle yukarı. E'ye bas diyor bak.
Ya tamam basacağım. Niye acayip Zeynep?
Hadi.
Biliyorum E'ye basacağını.
O o.
Sanki bilmiyormuş gibi yapıyorsun.
Bayağı açtın.
Bilmiyormuş gibi yapıyorsun be. Aa, niye devrildik ya? Tamam tamam düzel düzel düzel. Ha.
Şey F'ye bas diyor. Hayır bas. Basma. F'ye basınca geri dön diyor. Çünkü ya döndün ya o yüzden diyor.
Arkadaşlar parkur oyununa devam ediyoruz. Oo, şu yuvarlatın tekrar döneceğiz galiba ki.
De. Evet.
Lan en zor iş yere geldik ha.
Ya hep aynı yer, aynı yer. Aynı yerden dolanıyoruz, değil mi?
Yani.
Parkur böyleymiş herhalde. Parkur böyle anlatıyor bize. Başka türlü bir yere gidemeyiz ki. Her yer kapalı, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ha burada uçuş yapacağım o kadar.
Güzel bir uçuş olacak buradan. Bak of.
E'ye basman gerekiyor.
Bastım E'ye zaten. E'ye basmazsan geçemezsin burayı.
Yani. Yoksa o şeyin üstüne düşersin. Değil mi?
En zorlu yerden geçeceğiz.
Ha buradan yerden geç ya. Evet yerden geç. Yerden geç.
Lan yerden de düşmüyor ki yere baksana.
Sen şey yaptın o yüzden. Oradan döndün. Yere şey yapsaydın.
Ha.
Yerden geçebilirsin ha. Bir şey olmaz ya. Değil mi? Zaten yerden geçeceksin. Hem oradan geç hem de yerden geç. Olmuş yani. Değil mi?
Tamam devam ediyoruz arkadaşlar.
Yerden daha geç. Bak gördün mü?
Niye yavaşladı?
Daha işte. Çünkü oradan kenardan düşme diye. Hızlı gidince kenara düşüyorsun ya o yüzden.
Ha. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar.
Burada E'ye bas. Bas.
Gerek yok E'ye basmaya.
Var bak. Gördün mü?
Ha.
Yoksa geçmiyor.
Yoksa düşeriz değil mi? Aha yine düşüyoruz.
Hayır. Lütfen patlama. Hayır.
Lütfen düşme aşağı. Lütfen aşağı düşme.
Eee. <laughs> Ya.
Aa!